Ama Mishti, Mishti sonuçta Kunal'ın kızı. İşan onun için ne yaparsa yapsın, Kunal her zaman babası olarak kalacak değil mi?
Size temin ederim teyze. Kunal'la Pari hiçbir zaman hayatımıza dahil olamayacak. Hem Mişti'ye gelince o da İşan'ı uzun süredir babası olarak görüyor zaten. İnan bana.
Peki ya sen? Neden sessiz kaldın Mauli? Sana çok basit bir soru sordum. Cevap vermen neden bu kadar uzun sürüyor? İşan'ım seni deliler gibi seviyor. O sana aşık olmuş. Sen de onun için aynı şeyleri hissediyor musun Mauli? Bana doğruyu söyle.
Şey ben...
İşan seni deliler gibi seviyor. Sen de onun sevdiği kadar onu seviyor musun? Sevmiyor musun?
Evet.
Senden İşan için bir şey yapmanı istesem, bunu yapabilir misin?
Evet, ne istersen onu yapacağım. Söyle yeter ki.
Gerçekten İşan'la evlenmeyi istiyorsan, bu evliliğin İşan'ın ailesinin onayıyla olmasını istiyorsan ve bu evliliğin bizim hayır dualarımızla kutsanmasını istiyorsan, Kunal'la bütün bağlarını koparmak zorundasın Mauli.
Anne, sana söz veriyorum. Kunal'la paylaştığım hiçbir şey yok ve asla da olmayacak. Ben bu konuda çok dikkatli olacağım.
Ben konuşmamı bitirmeden hiçbir söz verme. Kunal'la bağları koparmak, onunla ilgili her şeyden uzak durmak demektir. Büyük annesi, annesi ve çevresindeki herkese ilişkini bitirmelisin. Düğününden sonra bütün bu bağlarını koparacaksın. Anladın mı beni? Geçmişini tamamen geride bırakacaksın. Seni ancak o zaman kabul etmiş olacağız. Bunu kabul ediyor musun? İşan için bütün bunları yapabilir misin?
Kunal'la olan bağın sadece onların gitmesini dileyerek bitmeyecek. Bu bağı kendi elinle koparmalısın. İşan'ı seviyorsun, öyle değil mi? Onun için bu fedakarlığı yapar mısın?
Kunal beni terk ettiğinde annem ve büyük annem beni seçmişti. Kunal onların kendi kanındandı ama onlar vefayı seçtiler. Beni sadece gelinleri olarak değil, kızları olarak da gördüler. Siz de erkek çocuk annesi değil misiniz? Bir annenin oğluna sırt çevirmesinin ne kadar zor olduğunu bilirsiniz. Benim büyük annem ve annem Kunal'ı ve çevrelerini benim iyiliğim için umursamadılar. Bugüne, bugüne kadar bana güç vererek yanımda oldular teyze. Şimdi ben sırf kendi mutluluğum için on, onları nasıl bırakabilirim ki? Nasıl bu kadar bencil olabilirim?
Duygularını anlayabiliyorum. Bazen eski ilişkilerin için sorumluluk alırsın. Ama İşan sırf sana değer verdiği için, seni sevdiği için bu yükü de mi sırtlayacak? Seni sevmesi hayatını bütün bu karmaşa içinde sürdürmesini gerektirmiyor. Onu seviyorsun, öyle değil mi? Öyleyse onu da düşünürsün. Gerçekten seviyorsan tabii.
Bana bu konuda bir şans ver lütfen. Diğer ilişkilerimin İşan'la olan bağımı zedelemesine asla asla izin vermeyeceğim. Lütfen bana inan artık.
Nasıl? Seni tam olarak tanımıyorum. Durumun farkında olmama rağmen oğlumu sana nasıl emanet edebilirim? Sadece tek bir soruma cevap ver. İşan'ın hatrı için Kunal'ın ailesiyle bağlarını koparacak mısın? Koparmayacak mısın? Anlıyorum. O halde konuşma burada bitmiştir. Ve elbette aramızdaki ilişkide. Uçuş saatim yaklaştı.
Durun lütfen. Lütfen bunu yapmayın. Lütfen bu kadar acımasız olmayın. İşan ve ben, biz bir aileyiz. İşan Mişti'yi kendi kızı gibi seviyor ve Mishti için de o, o her şey demek.
Lütfen benden hayatımı mahvedecek, ilişkimizi mahvedecek bir şey yapmamı istemeyin benden. Lütfen, lütfen, lütfen beni bu çıkmaza sokmayın. Hem İşan, İşan benim için çok önemli ve o benim için çok şey ifade ediyor. Ben, ben bunu nasıl açıklayabilirim bilmiyorum. Bana kendimi kanıtlamam için bir şans verin. Kunal ya da Pari'nin hayatımıza hiçbir etkisi olmayacak. Bana güvenebilirsiniz. Ne şimdi karışacaklar ne de evliliğimizden sonra. Sana söz veriyorum.
Peki bütün bunları unutalım. İşan'ın bir kusuru var mı? O benim tek oğlum. Onun için planlarımız vardı. İstese çocuğu olmayan bekar bir kızla evlenemez miydi? Yine de biz onu dinledik ve seni kabul ettik. Sırf İşan mutlu olsun diye. Oğlumuzu böyle bir kızla evlendirdiğimiz için çevremiz ve akrabalarla yüzleşmenin bizim için ne kadar zor olacağını düşündün mü? Eski kocanın seninle, çocuklarınla ve ailenle hala görüştüğünü öğrendiklerinde insanların ne düşüneceğini biliyor musun? Ben söyleyeceğimi söyledim. Diyecek başka bir şey yok. Gerisi artık sana kalmış. Şimdi artık İşan'la evlenmeye karar vermek sadece senin bileceğin iş. Biliyorum Mauli. Bu konuda hiçbirimizin suçu yok. Ama bu konuda karar verildi.
Ben İşan'ı çok seviyorum. Ama yine de annemi ve büyükannemi bırakamam.
İşan, artık endişelenmeye başladık. Oğlum, Sandhya sana evde ne söyledi?
Anne, büyük anne, endişelenmenize gerek yok. Evet, annem bu konularda çok hassas. Kızgınlığı bu yüzden. Anlayamadığı bazı şeyler var. Ama merak etmeyin, anlayacaktır. Mauli çok iyi bir kız. Yanlış anlamaları giderecektir. Onu ikna edecektir. Siz daha fazla üzülmeyin.
Teşekkür ederim oğlum. Görüşürüz.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.